Başkan Biçer'den sağlık çalışanlarına anlamlı ziyaret. Koronavirüs salgını nedeniyle yoğun bir mesai harcayan ve bu zorlu süreçte canları pahasına en önde mücadele eden sağlık çalışanlarımıza Başkan Biçer destek ziyaretinde bulundu. Ziyarete Simav Kaymakamı Sayın Türker Çağatay Halim, Simav Belediye Başkan Yardımcısı Fatih Kalay, AK Parti Simav İlçe Başkanı Sayın Eczacı Ahmet Kulat ve AK Parti Kadın Kolları Simav İlçe Başkanı Sayın Avukat Hicret Karaman Kaymak'ta katıldı. Simav Belediye Başkanı Sayın Avukat Adil Biçer ziyaret sırasında şunları söyledi.
Devletimiz başta Sağlık Bakanlığımız olmak üzere tüm kurumlarımızla olayın ilk meydana geldiği zamandan itibaren gerekli önlemleri, tedbirleri aldı, almaya devam ediyor. Simav Belediyesi olarak bizler de <clears throat> sahadayız. Gerek belediye hizmet binamızda kendi personelimizle ilgili ve gerekse de sahada vatandaşımıza hizmet odaklı yaptığımız işlerde salgın hastalığın daha da yayılmaması ve kontrol altına alınması amacıyla büyük bir mücadele ve özveri veriyoruz. Özverili çalışıyoruz. Ben bu sebeple başta belediye personelim olmak üzere şu an sahada olan tüm emniyet güçleri, sivil toplum kuruluşları ve emeği geçen herkese bu vesileyle teşekkür ediyorum. Fakat öyle bir grup var ki bu konuda büyük bir özveriyle canla başla <clears throat> çalışan sağlık çalışanlarımız. Ee, ben Simav Devlet Hastanesi ve Simav bünyesinde çalışan tüm sağlık çalışanlarımızı tek tek, tek tebrik ediyorum. Çalışmalarından dolayı, özverili çalışmalarından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Ee, bu vesileyle Simav'daki tüm sağlık çalışanlarımız nezdinde tüm Türkiye'deki sağlık çalışanlarımızı bir kez daha tebrik ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Şu an Türkiye genelinde neredeyse milli mücadeleden bu yana emsali görülmemiş büyük bir özveri ve dayanışma örneği sergilenmekte. Tüm kurumlar bir arada, vatandaşlarımız bir arada. Salgın hastalığın daha da yayılmaması e, ve stabil hale gelmesi, daha sonra da inşallah temennimiz önlenmesiyle ilgili özverili çalışmaktalar ve çalışmaların bu şekilde devam edeceğine de inanıyoruz. Ama halkımızdan isteğimiz, her ne kadar kurumlar gerekli tedbirleri, önlemleri alıyorlar ise de Bakanlıklarımız tarafından belirlenen tüm kriterlere sonuna kadar uymaları ve bu konuda sahada olan bu işin uygulayıcılarına yardımcı olmaları. Bu noktada vatandaşımızdan istirhamımız var. Zira hayat eve sığabilir. Evde kendimizi izole edebiliriz. Kişisel bakım ve temizliğimizi fevkalade yapabiliriz ve ben inanıyorum ki bu birlik ve dayanışma ruhu içerisinde Türkiye milleti olarak, Türk milleti olarak, Türkiye Cumhuriyeti olarak bu işin üstesinden sağ salim hayırlısıyla çıkacağız. Bugün burada Simav Devlet Hastanemizdeki çalışan sağlık çalışanlarımızı hatırlamak, onların bir nebze yanında yer almak ve bu konudaki özverili çalışmalarına destek olmak amacıyla Simav Belediyesi olarak yanlarında olduğumuzu belirtmek amacıyla geldik, buradayız. Kendilerine küçük takdimde bulunacağız. Fakat burada önemli olan kendilerinin bizim yanlarında olduğumuz hissetmeleri. Diğer taraftan basın mensuplarımıza da ben buradan teşekkürü bir borç biliyorum. Kendilerini de unutmadık. Bu süreç içerisinde basın mensuplarımıza da canı gönülden teşekkür ediyorum. Halkın, kamuoyunun aydınlanması noktasındaki özverili çalışmaları, doğru haber yapmaları ve bilgi kirliliğini önlemeleri açısından yaptıkları özverili çalışmalardan dolayı basın mensuplarınıza huzurunuza teşekkür ediyorum. Nice sağlıklı, mutlu günlere inşallah hep beraber erişiriz diyorum.
İnşallah. Beraber.
Simav Belediye Başkanı Sayın Avukat Adil Biçer, sağlık çalışanlarına ikramlık küçük birer paket takdim etti. Başkan Biçer son olarak şunları söyledi.
Bakanlıklarımızın gönderdiği genelgeler doğrultusunda zaten biz daha önce de bir çalışma yapmıştık. Sağlık çalışanlarımızın, e, isteyen sağlık çalışanlarımızın evine gitmeyip kendilerini izole etmeleri evet. istekleri karşısında Eynal kaplıcalarımızdaki apartlarımızı ayarladık. Onunla ilgili bir ayarlamamız oldu.
Evet. Bugünden yarın.
E, bugünden itibaren, bugünden itibaren biz Simav Belediyesi olarak elimizden gelen ne tür imkan varsa sağlık çalışanlarımızın konaklamaları için ona bugünden itibaren başladık. Onun da buradan sağlık çalışanlarımıza müjdesini vermek istiyorum.
Başkanımızın dediği önemli. Şu an Türkiye'de bunun sıkıntısı da yaşanıyor. Ama belediyemize hassaten teşekkür ediyoruz. Çok önemli bir özveri bu. Simav'da bu sorun hiç doğmadan ortadan kaldırılmış oldu. Teşekkür ediyoruz.